Kapak fotoğrafına kadar çalmışsın ya. Oha ya, yemin ederim valla. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar size? <clears throat> Böyle içerik çalınca harbiden de izleniyorsun. Sonrasında Türkçeleştirdim diyorsun. Muhteşem bir hayat.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran.
Ben içerik çalıp böyle içerik üretenleri anlamıyorum. Ve ayrıca bunun adına da içerik üretmek değildir. Bunun adı bildiğin çalmaktır. Özellikle kapak fotoğrafına kadar çalmışsın. Dur, ben size kimi eleştirdiğimizi söylemeyi unuttum. Evet, kanalın ismi M iki B. Ve bu kanal da yani çok garip bir içerik gördüm. Öyle ki bu içeriği başka bir arkadaştan çalmış. Özellikle iki ay öncesinde yayınlanmış bir videoyu iki ay sonrasında çalmış. Aa bak işte çalmıştın. Çok net bir kanıtın, kanıtım var yani burada benim. Kanka gerçekten burada çok başarılı bir şekilde kendini korkunç göstermişsin. <laughs>
Evet, hazırsan.
Tamam, hazır değilim.
Değil misin?
Değil.
Harbi mi?
Tamam, başlayalım.
Bu biziz. Şu anda dünyanın en korkunç oyunlarından birisini oynamak üzereyiz. Eğer ki yanlış bir hareket yaparsak sonsuza dek şeytani varlıkların bize bulaşacağı söyleniyor. Ve ayrıca bu videoda denediğimiz tek korkunç olayın bu olduğunu düşünüyorsanız maalesef yanılıyorsunuz. Çünkü
İşte bu be! İşte bu!
Bilmeyenler için satanizm şeytanı tanrı yerine koyar. Ve bu ikisi daha çok yerden içerik araklıyor. Kapak fotoğrafına kadar içerik araklıyor. Birkaç tane örnek gösteremeyeceğim fakat yine de kanalına bakabilirsiniz.